Merhabalar, ben Nebihe Polat.
Ben de Leyla İlhan Çakan.
Yine uzun bir aradan sonra sizlerleyiz.
Evet.
Bayağı bir araya fark koyduk.
<laughs> Nebiye'nin suçu.
Benim için şimdi okullar başladı.
Ya.
Eğitim öğretim başlayınca yoğunluk başladı. O yüzden bir araya gelemedik. Sonra dedik ki fazla arayı açmayalım, bizi özlemişsinizdir diye.
Biz de sizi özledik.
Aynen, o yüzden bugün video çekmeye karar verdik.
Bundan sonra daha sık çekmeye karar verdik. İnşallah haftada bir atmaya çalışacağız.
İnşallah bir aksilik olmazsa öyle bir planlama yaptık.
<laughs> Aynen. Bugün sizlerle bambaşka bir içerik konuşmaya karar verdik.
Neyi?
Biraz böyle psikolojiden dedikodular, magazinsel kısımlarını ele almak istedik.
Bakalım bakalım. Aynen.
Freud'un Marta'ya olan aşkını ele alacağız bugün. Değil mi Sayın Polat?
Evet. Ve o aşk sırasındaki bazı dedikodular var.
Evet.
Ee, onları konuşacağız böyle.
Aynen. Şimdi e, şuradan başlamak istiyorum.
Nerede?
Profesör Doktor Tevfika İkiz e, katıldığı bir programda şöyle demiştir. Psikanalizin ve edebiyatın birbirinden farklı olmadığını dile getirdikten sonra şu sözleri dile getirmiştir programda. Demiştir ki e, Freud e, nişanlısına yazdığı dokuz yüz mektup, mektubu var ve psikanaliz Freud'un aşk mektuplarından doğdu.
Hı.
Sen ne düşünüyorsun Sayın Polat?
İlginç geldi. Farklı bir bakış açısı.
Böyle psikanaliz gibi büyük bir kuram Marta'ya olan aşktan doğmuş olabilir mi sence?
Evet. Olabilir. Öyleyse çok ne bileyim güzel bir şey. Marta için değil mi?
Değil mi? <laughs> Aslında <laughs> aslında böyle düşününce aşkın ne kadar ulvi olduğunu bir kez daha anlamış oluyoruz.
Bir kadın için böyle. Aynen, kesinlikle.
Evet. E, bu başlangıçtan sonra şöyle hemen bakalım e, Marta ile olan aşk nasıl başladı? Freud.
Freud'un aşk hayatını bir konuşalım yani.
<laughs> Aynen, hadi bakalım konuşalım.
Evet.
E, nasıl aşık oldu Freud Marta'ya?
Freud ilk görüşte aşık oluyor. O zaman yirmi altı yaşında Freud, Marta da yirmi yaşında.
De. Şöyle oluyor herhalde. Da na na na. <laughs> Aynen.
Bakışmalar böyle. E, o zaman Mar- Marta'nın dediklerine göre böyle çok güzel gözleri varmış, böyle iri.
Seninki gibi mi?
Ve o şekilde direkt gördüğü gibi tabii aşık olmuş. Marta da yanlış değilsem Freud'un kız kardeşinin arkadaşı oluyor.
Evet evet.
O şekilde ilk görüşte aşk başlıyor. Sonra
Sonra tutucu bir aşk bu anladığımız kadarıyla.
evet, baya baya.
Ee, aynen baya böyle onu e, ikna etmeye çalışıyor. Peşini bırakmıyor Marta'nın. Sonra iki ay sonra zaten tanışmadan iki ay sonra da e, gizliden nişan yapıyorlar hatta.
Evet. Gizliden nişanlanmaların nedeni de Marta'nın ailesi çok katı e, bu konuda.
Hı hı.
E, Çünkü Marta'nın ailesi ekonomik olarak daha böyle üst seviyede ve daha zenginler ve çok böyle muhafazakar bir Yahudiler bu konuda. O yüzden e, Freud'u onaylamıyorlar ama Marta da hani Freud'a olan aşkından dolayı kabul ediyor ve gizlice nişanlanıyorlar.
Nişanlanıyorlar. Şimdi nişanlandıktan sonra dört yıl uzun süren bir nişanlılık dönemi oluyor.
Hı hı.
Ve dört yılda sizce kaç defa görüşmüşlerdir?
Koca dört yıl.
Bir değil beş değil, bu halımız hoş değil. Bir Değil o beş değil, bu halımız hoş değil.
Yani şimdi herkes diyeceklerdir ayda bir görüşmüşlerdir belki ya da iki ayda bir ya da hadi üç ayda bir ama ı-ı, öyle değil.
Yani değil mi? Ama ı-ı, altı defa, hatta bazı diyen var, iki defa diyen var, dört yıl gibi bir sürede.
Dört defa diyenler de var. Evet yani
Ve bu süre içinde Freud Marta'nın elini bile tutmamıştır. O kadar ki tutucu bir e, kişi yani Freud, buradan da anlıyoruz.
evet. Yani mektuplar üzerinde gelişen, büyüyen bir aşk bu aslında.
Aynen öyle. dokuz yüz tane aşk mektubundan bahsediyoruz. Hatta az önce de söylediğimiz gibi kimilerine göre psikanaliz bu dokuz yüz aşk mektubundan doğdu.
Evet. Aynen o şekilde. O dört yılın sonunda zaten evleniyorlar. Artık Marta'nın annesi kabul ediyor.
Hı hı.
Freud e, tıp eğitimini bitiriyor. İşte çalışmaya başlıyor ve evleniyorlar. Evlilik teklifi ettiği zaman böyle masanın altına böyle elini tutuyor Marta Freud'u.
Aynen. Ha, aynen. <laughs> Aynen.
İlk defa o zaman <laughs> el ele tutuşmuş oluyorlar.
Masanın altından düşünebiliyor musunuz? Evlilik teklifi edildiği zaman masanın altında bir el tutuşması olmuş. Nebi Polat'ın da dediği gibi.
Evet.
E, Yani bu şekilde <laughs> kaldı.
Kaldı mı öyle şeyler aklına?
Yani psikanaliz <laughs> Marta'ya olan aşktan.
Evet.
Aynen bu şekilde. Ee, başka?
Ondan sonra evleniyorlar. Ee, altı çocukları oluyor galiba yanlış değilsem.
Evet.
on yıl e, ve on yıl evlilikleri on yıl geçtikten sonra sonra Marta'nın kardeşi Mina. E, onlar evet onlarla yaşamaya başlıyor.
Yani Freud'un baldızı.
İşte Mina yaşamaya başladıktan sonra aslında dedikodular ortaya çıkmaya başlıyor.
Ama dedikodular
Evet, dedikodu hani kesin e, bir kanıt ya da bir belge yok.
yok.
Bunlar söylentilerden ibaret. Biz de bu söylentileri sizlere aktaracağız. Artık inanıp inanmamak size kalmış tabii ki de.
Evet.
Yani dedikodu yani bunlar.
Dedikodu dedikodu kuru iftira.
Evet.
İşte Mina'nın nişanlısı e, öldükten sonra Mina geliyor, işte ablasıyla yaşamaya başlıyor. Mina ablasına göre daha entelektüel, daha araştırma okumayı seven.
Hı hı.
Marta ise daha anaç böyle eviyle, çocuklarıyla uğraşmayı seviyor.
Aynen.
İşte Freud'la çok fazla gezilere gitmeyi sevmiyor. Eviyle uğraşmayı sevdiği için Freud da baldızıyla daha çok gezilere gidiyor. Onunla işte sohbetler ediyor, konuşuyor, araştırmalar yapıyor ve bu e, yakınlaşma bazı çevrelerde yanlış anlaşılıyor ya da belki de doğru anlaşılmıştır.
Doğru. Değil mi? Artık bilmiyoruz.
Bilemiyoruz. Marta ve Mina arasında yani Freud'un baldızı arasında bir ilişki olduğu söyleniyor.
Söyleniyor. Aynen. Bu gezilerde boşuna olmadığı falan söyleniyor ama ben şahsımca Freud'a aşık, yani Freud'u beğenen biri olarak bunun doğru olmadığını, Freud'un ömrü boyunca tek sevdiği kadının Marta olduğuna inanmak istiyorum.
Evet. Ya ben de tabii ki de Freud'un aşkı büyük ama insanoğlu bu yani gönlü de kaymış olabilir.
Yani sonuçta Freud bir Nazım Hikmet gibi değil, o kesin arkadaşlar. Nazım Hikmet gibi daldan dala konmamış.
Hı hı.
E, çoğu söylenen e, bilimsel şeylere göre e, Freud e, ömrü boyunca sadece Marta'yı sevmiştir. Ve yani mesela genelde filozoflar ya da ne bileyim şairler sürekli bir kadına aşık olma durumu var.
Evet.
Freud'da öyle bir şey olmamış. Tek çıkan söylenti işte bu baldızıyla çıkan söylenti.
Evet.
Böyle bir dedikodu var.
Kimi, kimileri de işte öğrencisi Jung'u biliyorsunuz.
Ha, aynen.
Hatta onun da söylediğini e, kimileri diyor ki işte Jung sö- evet yani yine dedikodudan ibaret.
Yine Riva.
İşte Jung işte demiş ki ben e, o zaman öğrencisiydi, onunla beraber çalıştıkları için işte ben e, Freud'la işte Mina'nın e, ilişkilerini gördüm, şahit oldum, hatta buna çok üzüldüm falan gibi söylemler dediğinde söyleyenler var.
Hı hı. Var.
Ama dediğimiz gibi kesin bir kanıt, bir belge yok.
Yani yok.
Sadece bu o dönemde işte o çevrenin söyledikleri söylentiler bunlar. Artık varsa da günahı onların boynuna, ben bilmem.
<laughs> Aynen.
Benim oğlum, ben lafımı ortaya koydum. Beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar.
Ama Marta'ya olan aşkı da kesin.
Aynen. Tabii ki o zaten e, onun hakkında kimse bence bir şey diyemez yani.
<laughs> Tutucu böyle sadece. Değil mi? O kesin artık ve biz de saygı duyduğumuz bir <laughs> aşk.
Hı hı. Evet. Zaten Freud'un hayatıyla ilgili çok fazla bilgi yok hani elimize baktığımızda. Onun eserleriyle, yaptığı çalışmalarla hani ve çevresindekilerin bilgileriyle ulaşıyoruz.
Hı hı. Değil mi?
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar Freud'la ilgili.
Bu kadar.
Yani aşk hayatı aslında çok böyle çalkantılı değil.
Değil.
Yani böyle çok baktığımızda çok güzel, büyük bir aşk var, eşin olan, e, samimiyeti, sadakati var.
<laughs> Aynen. Sadakati var.
Ama işte Mina yani baldızının beraber yaşamasıyla ortaya çıkan bazı söylentiler de var. Yani neden bu kadar vakit geçiriyorlar beraber? Niye her yere gidiyorlar? Bunlar kesin aralarında bir şey de vardı gibi. E, insanlar da konuşmuşlar artık. Bunu da biz bilemeyiz artık. Size bırakıyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani inanıp inanmamayı ki bu konuda araştırma da yapabilirsiniz. Merakınızı eğer celbettiyse.
Aynen. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Artık evet, artık diğer videolarda görüşmek üzere.
Ha, bu arada bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Evet, videolarımız geliyor ve büyük ihtimalle bildirimler açık olmadığı için e, farkına varmıyorsunuz.
<laughs>
Bildirimlerinizi açın ki haberdar olabilirsiniz.
Evet.